Bahsettiniz. Bunun obsesyona dönmemesi için bunun abartılmaması gerekiyor. Biraz önce hocam da zaten bu konuyla ilgili bir bilgi verdi. Her şeyden önce yaşadığımız olay bizim e, çok ilginçtir. Küresel mücadelemiz ulusal. Küresel bir olaya ulusal bir süreçle yaklaşıyoruz. Biraz önce konuşmalarınızı bekledim. Yaklaşık otuz beş dakikadır sizleri dinliyorum. O bu otuz beş dakikada e, anladığım olay şu. İtalya ile bizi karşılaştırdılar istatistik veriler. İtalya'daki nüfus çok yaşlı bir nüfus. Bizim Türkiye'deki nüfus oranımız daha genç. O yüzden de İtalya ile ilişkilendirmek çok doğru gelmiyor bana şu aşamada. Çünkü bizde genç nüfus çok fazla. Her şeyden önce bizim yapacağımız şey umutlarımıza göre söz verip korkularımıza göre hareket etmeye başladık. Şimdi ilk önce korkunun psikolojideki tam karşılığı hayatta kalma içgüdüsüdür. Bir yerde korku varsa orada çok doğru bilgiler elde. İlk önce korkmayacağız. Sakinliğimizi koruyacağız. Bak bu kadar bilim adamı çıkıyor. Kaliteli sorular soran ve istatistik bilgiler veren gazetecilerimiz var. İlk önce bilgileri doğru aldığımız andan itibaren bu bilgileri istatistik verilere oturtacağız ve panik yapmadan sakin bir şekilde doğru kullanacağız. Doğru kullanabilmek için de kendimizi iyi hissetmeye ihtiyacımız var. Bu kadar akıl veren bizler acaba kendimiz nasılız?
Evet. Mesela siz ne yapıyorsunuz? Ben o yüzden aslında sizin de ne yaptığınızı merak ediyorum.
Ee, evet, biz, biz neler yapıyoruz? İlk önce e, bu, tabii şahsımız.
Kendinizi, şahsınızı sorun.
Ben bir kere uykuma çok dikkat ediyorum.
Uyku.
Bu çok önemlidir. Uykuyu çok kaliteli almak zorundayız.
Kesinlikle.
Bir kere bağışıklık sistemini ayakta tutabilmenin en iyi yollarından bir tanesi de spor yapabilmektir. Sporu illa dışarıda yapmak zorunda değilsiniz. Ben sporcu bir kişiliğim aynı zamanda. Spor yaparak dört tane hormonu salgılatabiliyorsunuz. Birincisi endorfin, doğal bir ağrı kesici. İkincisi serotonin, mutluluk hormonu.
Mutluluk.
Üçüncüsü dopamin, haz hormonu. Dördüncüsü oksitosin, kendinize bağlılık hormonu. Bakın en ufak bir harekette beynimiz bize neleri verebiliyor. Yani biz esasında kendimizi daha iyi kontrol edebildiğimiz andan itibaren çok güzel şeyler yapabiliyoruz ve bağışıklık sistemimizi otomatikman en üst düzeyde tutuyoruz. Şimdi tuttuk. Bizim yaptığımız insanlara moral vermek. Diyoruz ki bu süreçte eğer ailenizle vakit geçirmek istiyorsanız evin içinde sizin tutum ve davranışlarınız çocuklara yansıyor. Şimdi bizim tutum ve davranışlarımız doğru olursa biz de ilintili insanların tutum ve davranışları doğru olmaya başlıyor. Bu ne demektir? Birçok insan diyor ki hocam vallahi diyor E, benim çocuklarımı ihmal ettiğimin farkına vardım. Ailemle olan ilişkilerimi tekrar gözden geçirdim ve bu virüs çok ilginç, bize bencilliğimizi ortadan kaldırmaya yönelik çok doğru hamleler yapmaya başlattırdı. Eğer bencillik varsa bu bencilliği de kontrol etmeye başlıyoruz. Yani her şerde bir hayır vardır lafının esasında karşılığını yaşamaya başladık. Bunun için sakin olacağız. Evin içinde aileyle birlikte doğru tutum ve davranışlar içinde olursak zaten bu sahaya yansıyor. Sahaya yansıması ne demektir? Ee, kalktık, e, ailece güzel bir kahvaltı yaptık. Evden çıkmıyoruz, sohbet ediyoruz. E, çocuklar durmuyorlar, enerjikler, kıpır kıpırlar.
Tabii.
Bu arada da bu kıpır kıpırlığı biraz bastırabilmek için mümkün olduğu kadar doğal beslenme düzenine geçmemiz gerekiyor. Çocuklarla oyun oynuyoruz. Mesela ailece çok ilginç teknikler var. Tekniklerden bir tanesi mesela bir A dört kağıdını alıyoruz. A dört kağıdının ortasından yırtıyoruz. Yırttıktan sonra hadi bakalım çocuklarımız şöyle bir bakalım şeklinde oyunlar oynayarak beyin loblarını eşitleme ilgili teknikler kullanıyoruz. yirmi kere zıpladığımızda sinir sistemimizi ayakta tutmaya çalışıyoruz. Obsesyon geliştirmeden,
Koronalı günlerde evde biz.
Evet.
evet, şimdi bununla ilgili de kitabımız çıkmak üzere. <laughs> Şu anda e, önümüzdeki hafta e, kitap yazımı tamamlanacak.
Bayağı hızlısınız Sayın Kurt.
E, bir uzman psikolog arkadaşımla birlikte yazıyoruz. Ve burada bütün pratik metotları ve teknikleri gösterdik. Yani bizim yapacağımız şey, duygusallık bizi yanlış yere götürür, duygulu olmak doğru hamleler yaptırır. Bir kere duygusallığı bir kenara koymak zorundayız. Bu bir süreç. Yöneteceğiz. Uzmanlarımızın göstermiş olduğu teknik ve metotları uygulayacağız ve ondan sonraki süreçte hayatımıza devam edeceğiz.
Bu arada davranış bilimleri en az e, tıp kadar bu konuda önemli diye düşünüyorum.
Evet, doğru. Çok teşekkür ederim, sağ olun. Biz de bilgilerimizi insanlarla paylaşırken tabii kendimiz de örnek teşkil etmek durumundayız. Yani burada <clears throat> gelen bütün uzmanlar şu anda çok ciddi bir fedakarlık yapıyorlar. Kendimizi çok izole etmeden halkın arasında devam ederek kendimizi korumaya çalışıyoruz. Ama burada kaygı yaşamadan, korku yaşamadan, çünkü endişe düşüncedir, kaygı duygudur ve kaygı bulaşıcıdır. Virüsten daha, e, üstadım daha farklı bulaşıyor. Bir yerde kaygı varsa biz ilk önce anneyle babanın kaygısını kontrol ettiğimiz andan itibaren
O demin saydığınız tüm hormonları da düşürür.
düşürür, bağışıklık sistemini çökertiyor. Hani biz biraz önce dedik ki,
Fakat bu tabii larjlığa götürmemeli insan.
kesinlikle haklısınız. İşte
Yani yolda bakıyorum, maske takma oranı yüzde otuz beş şu anda. Sokakta gözleyin.
yüzde otuz beş, evet.
otuz beş yeni oldu o da, dün oldu.
Ama bir dakika.
Ondan önce yirmi idi.
O maske meselesini hala tam oturtamadık. <laughs> Siz herkesin mi takmasını bekliyorsunuz? E, bu bolca konuşuyoruz. Tan düş, aslında mücadele ettiğimizi tanımak hedef, amaç. Belki buna da değinmek istersiniz. Bir de e, sorusu vardı.
İki tane soru sormuştum. Tekrarlayayım mı birer cümle?
E, hatırlıyorsunuz.
Ben Hakan Bey'in, yok çok net aklımda Hakan
Buyurun.
Tamam.
Bey'in sorularını yanıtlayayım. bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı'nda ben sekiz yaşındaydım.
Mersin'deyim. Mersin'de bir karartma uygulanırdı.
Evet.
Arabaların farlarında, evlerin içerisinde ve sokak lambalarında. Halkımız ona o kadar riayet ederdi ki ve elimde oklavadan yapılmış ve Türk bayrağıyla perçinlenmiş bir süreçte ben etrafta gezerdim. Ve yaşasın Türkiye, yaşasın Türkiye diye gezerdim. Şimdi bizim D N A'larımızda öyle ilginç bilgiler var ki biz cesur bu milletiz.
Buna katılıyorsunuz yani.
Hakan Bey, e, katılıyorum. E, bütün yabancı dillerde özne ile yüklem yan yanadır. İngilizce'de, Fransızca'da, Almanca'da, Rusça'da, İtalyanca'da, Porke-, Portekizce'de.
Vallahi doğru. Doğru.
Fakat Türkçe'de özne baştadır, yüklem sondadır.
Doğru. Bravo be.
Başta söylediğiniz şeyi sonuna kadar aklınızda tutabilmelisiniz ki cümleyi bağlayın. Bu da dünyada olmayan zekayı bize vermiştir.
Allah Allah.
Bakın, çok özel bir dilimiz var.
Çok ilginç bir tespit.
Türkçe dünyanın en özel dilidir. Bu yüzden de bu cesaret ve anında pratik cümleler üretmek bizim genlerimizde var olan bir şey. Burada en büyük tehlike, işte biraz önce bahsettiğiniz işte spor yapalım mı, yapmayalım mı, şunu mu yapalım, bunu mu yapalım? Biz sporu karıştırıyoruz. Eğer sporu biz yaşam biçimi haline getirmediğimiz sürece başımıza olmadık işler geliyor. Ya spor yaptım, belimi sakatladım. Spor yaptım, dizim sakatlandı. Biz bunu yaşam şekli haline getireceğiz. Birçok, ben altmış altı doğumluyum, elli dört yaşındayım. Sporcu bir kişiyim ama ben sporu kilo vermek için kullanmıyorum. Bir,
Ya pardon, çok güzel bir şey söylediniz de ben izleyicimiz için bir hat- parantez açayım.
tabii ki.
Çünkü özneyle yüklemi hani dil bilgisi bilen biri anlar da sade vatandaşımız için söyleyeyim.
E, evet.
Türkçe'de özne dediği mesela ben falandan filandan ton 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 geldim.
Evet.
Fiil sondadır.
Yükleme bağladık.
Özne dediği baştadır.
Evet.
Bütün diğer dillerde ben geldim der, arkasından şuradan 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 diye sayar.
Evet. Evet.
Yapı budur. Bunu anlatmak istedi hoca.
Evet. E,
Yani bilmeyenler
Söyledi zaten,
teşekkür ediyorum.
için söyledim.
evet.
Evet. Bu konuyla ilgili sporu tabii ki bir yaşam biçimi haline getireceğiz. Ben kaplumbağa, fil e, ve diğer vermiş olduğunuz hayvanlarla ilişkilendireceğim. Şimdi sporu düzenli ve yaşam biçimi haline getirdiğinizde bir, genetik faktörler çok önemli. İkincisi, yaşam şekli haline geldiğinde bu devamlı biraz önce bahsettiğim beynimizdeki dört tane hormonu düzenli olarak salgılatıyoruz. Aşırıya kaçmadan. Birçok insanı görüyorum sporcu, bir bakıyorum kilo almışlar, işte hareket edemiyorlar. Ne oldu? Sporu bıraktım. Çünkü o dönemde yapılan spor profesyonel bir spordu. Ondan sağlık biçimine geçememiş insanlar.
Yani bağışıklığı güçlendirmenin de bir yolu diyorsunuz özetle spor.
Şimdi burada en büyük bağışıklığı güçlendiriyor. Bir de evin içerisinde spor tabii ki yapacağız. Ee, bizi bekleyen bir tehlike var Hakan Bey. Ee, onu şöyle söyleyeyim. Şimdi çocuklarımızla birlikte yaşamaya başladık. Çocuklarımız çizgi film izlerken yirmi beşinci kare dediğimiz subliminal grafik teknikleriyle hazırlanmış çizgi filmlere maruz kalıyorlar. Subliminal ne demektir? Subliminal bilinç dışı akla e, pompalanan bazı özel metotlar. O yüzden de çocuklarımız dolaylı şeyler.
Dolaylı şeyler.
Çocuklarımız e, elektronik cihazlarla oynarken, çizgi film izlerken, normal film izlerken çocuklarınızı takip edin. Çocuklarımızda aşırı derecede sakinlik, göz bebeklerinde büyüme, göz kırpma reflekslerinde azalma ve ona bir şey söylediğinizde duymama başladığı andan itibaren bilin ki izlediği film veya çizgi filmde yirmi beşinci kare dediğimiz subliminal grafik tekniği uygulanıyor ve hemen oradan çıkarmaya çalışıyor.
Ne oluyor, çocuk hipnotize mi oluyor?
Bu bir hipnotize olayıdır.
Yani bir mesaj var orada.
Bir mesaj var ve çocuklarımız günde üç saat ekran başında e, savaş oyunları veya diğer oyunlarla çok fazla haşır neşir olduklarında onların beyin filmleri çekildiğinde, M R'ları çekildiğinde madde bağımlısı olan çocuklarla aynı olduğu tespit edilmiştir.
Hmm.
Çok basitmiş gibi görünen bir olay, işte çocuğum zaman geçirsin, çocuğum şunu yapsın, bunu yapsın.
O zaman ne yapacağız şimdi evdeki çocuklarla?
Her şeyden önce bir kere ailece oyunlar oynamayı bileceğiz.
Tamam.
Çocukken yaptığımız oyunları çocuklarımıza öğreteceğiz.
Ha, çocuklar oynanacak. Abi monopol çok hafif gelir onlara şu anda.
Monopol değil, işte ne bileyim zıplama olabilir, makarnaları boyama olabilir, kağıt üfleme teknikleri olabilir. Yeter ki niyetimiz olsun. Bu dönemi iyi e, yönetirsek, çünkü bu kolektif bir süreç, kolektif süreci iyi yönettiğimizde evin içerisinde inanılmaz işler çıkıyor ve aile bağları güçlenmeye başlıyor. Biz bunu avantaja çevireceğiz. Yalnız burada en büyük sıkıntı e, sosyal medya, kullandığımız elektronik cihazların layıkıyla kullanıp kullanmadığı. Bu yüzden de sorularınıza şöyle cevaplayayım.
Evet.
Bir, evet cesur bir milletiz.
Evet.
Bahsettiğim nedenlerden dolayı. İki, e, sporu dediğim gibi bir yaşam biçimi haline getirdiğimizde geri kalan ömrümüzü sağlıkla geçirmek bizim elimizde. Bu çok önemli bir süreç.
Peki çok özür dilerim. O spor noktasında.
Ortalama altmış bin kelime düşünürüz. Yani beynimize altmış bin düşünce gelir. Bu altmış bin düşünceyi kontrol edebildiğimiz andan itibaren olayı lehimize çevirebiliriz. Ekranda izlediğimiz görüntü O ana ait bir şey değil. Zaten bu kapanan arkadaşımızın zaten bundan önce de kaygılı bir kişilikte olduğunu düşünüyorum ben. O ana ait tabii ki o ana ait bir şey ama e, onun hayata bakışı, tavrı, tarzı da bu yönde. Şimdi her şeyden önce o altmış bin düşünceyi kafamızda, beynimizde yönetebilmemiz için bizim neden bu başıma geldi değil de bunu nasıl bu süreci yönetebilirim cümlesini kullanmamız lazım. Neden kelimesi beynimize mazeretler üretilir. Nasıl kelimesi beynimize çözümler ürettirir. Bir kere nedeni çıkartacağız. O bitti. Şimdi biz şimdiye odaklanacağız ve süreci nasıl yöneteceğimizi konuşmamız lazım ki bu o, haber programımızda bence çok verimli geçtiğini düşünüyorum. Biz nasıl verdik? Şu anda neler yapacağımızı, bundan sonraki adımlarımız neler olacak, büyüklerimize mesajlarımızı verdik ve bundan sonraki süreci nasıl yönetebileceğimizi insanlarla paylaştık. Şimdi probleme çok odaklanırsak problemler çoğalır, çözüme odaklanırsak çözüme endeksli bir yaşam biçimimiz olur. Bunun için evin içinde kaygı düzeyimizi arttır, e, baskılayabilecek teknik ve metotlarımız var. Şimdi hepiniz şöyle ben söylerken şöyle kafanızdan, beyninizden bir düşünün. Olumsuz bir şey düşündüğümüzde konuşmadığımız halde dil ağız içinde hareket ediyor demektir. Lütfen bunu e, bizi izleyen e, C N N Türk izleyicileri de lütfen şöyle bir kafalarından geçirsinler. Demek ki biz aklımızdan olumsuz bir şey geçtiğinde konuşmadığımız halde dil ağız içinde hareket ediyordur. Hemen bel kemiğinden dik duracağız. Çenemiz yere paralel. Hemen ağzımız kapalıyken dilimizi içeriden üst damağımıza yapıştırıp bir otuz saniye bekleyin. O anki aklınıza gelen negatif duygunun donduğunu göreceksiniz. Bu sigara.
Ne yapıyoruz?
Ağzımız kapalı.
Dilimizi damağımıza.
Bir kere omurilik olacak Başak Hanım. Çünkü
Şöyle dik mi o yapışacak?
farkındaysanız programın başından beri Başak Hanım da hiç o omrunu eğmedi. Hep omru dik.
Azıcık eğildiğim oldu ama itiraf edeyim.
Yani L dört L beş koltuğa mı yapışacak?
L, L dört L beş tam, tam dediğiniz gibi üstadım.
Ben
Ee, siz dönem dönem kayıyorsunuz.
evet.
<laughs> Şimdi bir insanın e,
Daha söyle.
Evet.
<laughs> e, belde bir problem yok değil mi?
Yani öyle kronik bir şey yok ama rahat ettiğim şekilde oturuyorum.
E, tamam. Şimdi başımız e, <coughs> e, bu dili üst damağa yapıştırma tekniğini başımıza bir şey gelmesini beklemeden yapalım ki başımıza bir şey geldiğimizde blokajı uygulasın.
Peki.
Bakın bu en önemli tekniktir. Beni dinlerken bile, ben sizi dinlerken bile vücudumu dengede tutabilmek için hep dilim üst damağımdaydı. Hem süreci kontrol ettik, sakinlikle ve dinginlikle izledik, bu kadar saat oturduk. Hem de bütün negatif duygu ve düşünceleri o anda dondurursunuz.
Hocam diyor dili üst damağa yapıştırdığım andan itibaren ama diyor sigara canım çekmedi mi diyor. <laughs> Çekmesin. Zaten konu bu. O anki
Sigara sağlığa zararlıdır. Üstelik Covid on dokuzda daha da sizi e, zaaflı hale getiriyor.
evet tatlı krizinizi, o anki ne isteğiniz varsa onu blokaj edebiliyorsunuz veya negatif duyguda blokaj edebiliyorsunuz. Sonra bir kasılma tekniği var. Mesela ayağa kalkıyoruz, ayaklar omuz genişliğinde açılıyor, bel kemiğimizden dik. Burnumuzdan derin nefes alıp ağzımızdan verdiğimizde ona biz kasılma tekniği diyoruz. Bütün kaslarımızı sıkarak nefesi verdiğimizde o kasılma tekniği kontrollü kriz geçirttirmedir kendimize. Bu kontrollü krizi dönem dönem geç...
Yani ayağa kalkamıyoruz teknik e, görüntü alma sebebiyle ama oturduğunuz yerde bir simüle edebilir misiniz?
Bir sorun, evet. Oturduğumuz, evet şöyle yapabiliriz. Bel kemiğimize ayakta beni düşün. Bu oturarak da yapılabiliyor bu arada. Tabanlar yerde olacak. Bel kemiğinden dikiz, çenemiz yere paralel. Burnumuzdan derin nefes alıyoruz. Ağzımızdan verirken ayak parmak ucundan başımızın tepesine kadar bütün kaslarımızı sıkacağız. Bizi gören bir insan bu kişi kriz mi geçiriyor diyecek. Yani şöyle. Bunu o kadar güçlü yapacaksınız ki on kere yaptığınızda ter akmaya başlıyor. Sonra ellerimizi şöyle bir kitleyebilir miyiz hep birlikte? Şu şekilde. Hangi baş parmağın üstü Hakan Bey sizinki? Sağ mı sol mu? Bir bakabilir miyim?
Sağ. Sağ üstte.
Sizinki sağ, sağ, e,
Sağ üstte.
Sağ.
sağ, e, Başak Hanım'ın sol.
Sol.
Biz biraz daha haydi yallahçıyız. Başak Hanım biraz daha sorgulayıcı.
Ee, <laughs> Peki.
Fakat <laughs> bunu, bunu gün içerisinde dengelemiz, dengelememiz lazım. Her sabah kalktığımızda sağ baş parmağı üstü olan arkadaşlarımız,
Bu, bu çok özür dilerim. Belki izleyicilerimiz daha net anlamak ister.
evet,
Niye öyle? Yani niye ben daha sorgulu?
bu doğumla gelen bir öğreti. Ee, biraz daha detaycı insanların sol baş parmağı üstü olabiliyor.
Ha, doğru.
Ee, fakat bunu genellemek çok doğru olmaz ama tabii alt testleri de var bunların.
Evet, çok detaycıyım, doğru.
Bir e, sağ ve sol beyin lobuyla alakalıdır bunlar.
Hanımdan korkulur o zaman.
Şimdi sağ baş parmağı üstü olan izleyicilerimiz sol ellerini öne uzatıyorlar.
Siz yani.
İçten dışa doğru düş, e, çeviriyoruz.
Evet.
Sağ ellerimizi üstten alıyoruz, parmaklardan geçiriyoruz.
Evet.
Sağ ayağımızı sol ayağımızın üstüne koyuyoruz, tabanları yerde.
Hocam neredeyse düğüm olduk gibi.
İçten dışa doğru çeviriyoruz.
Evet.
Göğsümüze yaslayıp bu şekilde bekliyoruz. Şu anda her iki beyin lobu emre sahip modunda. Yani duygusal tarafımızla mantıksal tarafımız. Şu anda korona virüsünü kontrol edebilecek güce ve zekaya sahibim. Kendimi işte kontrol edebilecek güce ve zeka. Neyi halletmek istiyorsanız onu birkaç kez söylediğinizde beyin ekstradan hormon salgılamaya başlıyor. Yani başkalarından beklentiyi bıraktığımız andan itibaren bilmediklerimizi kendimizden de öğrenebiliyoruz. Sol el içinde bunun tam tersi. Sol baş parmağı üstü olanlar da sağ ellerini uzatıyorlar.
İçten dışa doğru çeviriyorlar. Sol ellerini üstten atıyorlar. Sol ayaklarını sağ ayaklarının üstüne koyuyorlar, çeviriyorlar ve aynı süre. Burada amaç bel kemiğinden dik, çene yere paralel olacak.
Hmm.
Hiçbir insanı şöyle üzülürken, sıkılırken, ağlarken göremezsiniz. Baş sağdaysa gelecek endişesi ve kaygısı var demektir.
Çok özür dilerim. Bunlar Japonya'da Çin kökenli öğretiler mi? Yoksa
Bu tamamıyla bilimsel veriler, onlar sahiplendikleri için.
bilimsel ama köken neresi?
Ee, bizim örf ve kültürlerimizde var. Mesela o... dil üst damağa yapıştırma tekniğini e, Amerikalı psikologlar bulmuşlar. Fakat Mesnevi'de der ki zor anlarınızda yutkunun. Bir yutkunur musunuz? Diliniz nerede?
Tamam.
Damakta. Bizi bize satıyorlar üstadım. Biz o kadar büyük bir kültüre sahibiz ki yeter ki bunları mesela İbrahim Hakkı Hazretleri'nin e, Marifetnamesinde, Erzurum'da İbrahim Hakkı Hazretleri Marifetnamesinde <laughs> seyirmeler denilen bir bölüm vardır.
Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri.
Orayı okuduğunuzda vücudunuzun size vermiş olduğu mesajı algılıyorsunuz. Bu yüzden de Mevlana çok güzel bir şey söylemiş. Sen diyor kendini okyanusta bir damla sanma. Sen okyanusun içinde kocaman, okyanusun içinde kocaman bir okyanussun. Yani okyanusun içinde okyanussun. Damlanın içinde okyanussun. Bu anlamda bizim öz kültürlerimize baktığımızda mesela elimizi şöyle kaşırız. Ya ne oldu diye zor anlarımızda. Beynimizin ön lobu buradadır. Konsantrasyon, plan yapma ve problem çözme merkezini aktive ederiz. Çok ilginçtir. Yani bu doğumla gelen bir öğretidir. Mesela şu an için değil, virüsler geçtikten sonra.
Peki bu davranış, bir şey soracağım arada. Davranış bilimiyle ilgili bir konu. Mesela bütün dünyada insanlar hayırı şöyle söylerler. Baş işareti.
Hı hı.
Bir tek Türkiye'de hayır budur.
Ee,
Bu bir davranış e, farkı nereden mesela?
şöyle kültürlere göre mesela şöyle bir örnek vereyim. Elleri kapattığımız zaman derler ki efendim kendimizi kapatıyoruz. Hayır, bu kendini kapatma değildir. Ayağa kalkıp ellerinizi çaprazladığınızda bu sağ, sağ ve sol beyin çok çaprazlamasıdır. Beyin ekstradan size alternatif düşünceler ürettirir. Bu kendini kapama değildir.
Efendim şunu bir vurgulayalım tabii, yaptığımız bu teknik koronavirüsten korunma tekniği değil.
Hayır.
Evet.
Kaygıları ve endişeleri
Tabii. Yani
Evet, evet.
indirgeme tekniği.
şöyle,
Tekrar dönecek olursak şunu anlatıyordum.
tavuklar bizim darı olmadığımızı biliyor mu sorusu gelir <laughs> sonunda.
Evet.
Şimdi konu bu. O yüzden de bizim örf ve adetlerimize baktığımızda bunun bilimsel ve psikolojik karşılıkları var. Doktor,
Peki bunu koronaya bağlayalım hocam.
Peki bir saniye, bir, bir görüntü daha var, onu getirelim ekranlarınıza.
şimdi evet, kaygıya bağlayacağım.
İran'dan gelen bir görüntü, yani çok lüzumsuz bir şaka yapılıyor sokak ortasında. Şakaya maruz kalan kişinin ne kadar korktuğunu görün. İşte bunu e, izliyoruz. Bir takım teçhizata bürünmüş görünümlü kişiler, maske üstlerinde koruyucu. Şimdi onun ateşini ölçüyorlar ve onu alıp götürme gibi bir hamlede bulunuyorlar.
Bakın görüyorsunuz tepkileri. Burada çok yüksek sesle bağırıyor ve çok da aslında korktuğunu hepimiz fark edebiliyoruz.
Evet.
Fecaat.
Ağlama sürecine girmiş.
Bir kere evet, yani böyle şakalar kaldırır bir dönemde değiliz, bir kere onu söyleyelim değil mi Sayın Kunter Kurt?
Asla, asla.
Bu
Buyurun.
Evet, evet.
ekran şakası mıymış?
Evet, evet. Kamera
Bu
Yani bunu işte İran'da
şakası.
yani e, gerçekten travmayı derinleştiriyor bu tür şeyler.
e, evet.
Bu yüzden de bu e,
Sosyal medyada viral, viral olma hevesiyle bu tür yollara maalesef başvuranlar var ama yarattığı travma ortada, e, şakaya maruz kalanlar.
maalesef, maalesef. E, tabii çocuklarımız şu anda evdeler. Ders çalışıyorlar, okul hayatları devam ediyor. Onlara yönelik.
Bu demin anlattıklarınızı koronaya biraz bağlar mı?
Evet, şimdi e, demek ki biz aklımızdan olumsuz bir şey geçtiğinde ilk yapacağımız şey, biliyoruz ki bundan sonra aklımızdan olumsuz cümle geçtiğinde konuşmadığımız halde değil ağız içinde hareket ediyor demektir. Hemen dili içeriden üst damağa bir yapıştıralım. Muhakkak başımız ya sağdadır ya soldadır. Baş sağdaysa gelecek endişesi ve kaygısı var demektir. Baş soldaysa geçmişle ilgili hesap, kitap, defter hala kapanmamış demektir. Baş dikse şimdideyiz demektir. Bize de şimdi lazım. Omru dik olmadan psikolojiyi dik hale getiremiyoruz. O yüzden de duruş, o yüzden her şeyden önemlidir. İkincisi, canımız sıkıldı, ayağa kalkıyoruz, ellerimizi çapraz şekilde birkaç böyle volta atıyoruz. Volta atma de, denir ya.
Evet.
Birkaç adım attığımızda yine bel kemiğinden dik, beynimiz bize alternatif düşünceler ürettiriyor. Bakın, kendi kendimize yaptığımız metotlar bunlar. Mesela e, yogacılar şu hareketi yaparlar. Şöyle yaptığınızda inanılmaz rahatlarsınız. E, Hintli arkadaşınız var mı bilmiyorum. Ya dedim, siz bunu böyle yapıyorsunuz ama bizim atalarımız tespihi zamanında böyle çekmişler dedim.
İnceledim çok.
Wow diyor, bu daha kaliteli bir teknik diyor. Baş parmağın üzerinde hipofiz ve endokrin bezlerin merkezleri vardır diyor. Dokunduğunda rahatlarsın diyor. Hani dediğim gibi kültürle ilişkilendirdiğimizde esasında bunları şimdi harmanladığımızda o kadar ilginç teknikler çıkıyor ki ortaya. Biz çok büyük e, zengin kültür olan bir
Yani bize biraz daha cesaret mi diyorsunuz?
cesaret için ilk zaten var o. Cesuruz.
Endişeyi kontrol diyor. Daha fazla cesaret olduğunu düşünmüyorum ben.
Evet, yani şöyle cesaretten ziyade zaten o gen bizde var.
Yani.
Bu genler bizde var. Yeter ki bunun geçici bir süreç olduğunu, obsesyonlara girmememiz gerektiğini zaten uzmanlarımız açıkladı.
Heh, evet.
<laughs> Et yemek serbest, el, elleri gerektiği kadar yıkayacağız. Hijyene dikkat edeceğiz ve süreci kontrol edeceğiz. Bunu abartmanın mantığı da yok. Çünkü bilgi dolu bir eğitim oldu. Bu bilgiyi aldığımız andan itibaren beyin bunu davranışa dönüştürüyor. Eğer bilgi yoksa dürtüsellik oluyor üstadım. Bu yüzden de
Valla e, bu koronavirüs günlerinde biz ne göreceğiz daha merak ediyoruz ama bazen sokaklarda şöyle görüntüler de geliyor. Yani normalde bunları başka